Herkese merhabalar, videoma hoş geldiniz. Umarım iyisiniz, keyfiniz yerindedir. F C Mobile betasını oynuyorum ve içerikler üretmeye devam ediyoruz. Ee, betasıyla birlikte birçok sorular geldi. Mesela dizilimlerin tamamı açık, e, dizilim sistemlerinin. Ee, F C Mobile'de de böyle olacak mı veya oyunda kimya şu an gözükmüyor, gerçek oyunda olacak mı gibi birçok sorular vardı. Son olarak da antrenman aktarımı var mı? Varsa da nasıl yapılır? Bunu merak edenler olmuş. Çünkü oyuncu yükseliyor ama hiçbir şekilde başkasına aktaramıyor. O yüzden de antrenman aktarımı var mı yok mu? Bu da çokça merak edilmişti. Ee, ben şunu düşünüyorum. Betasını oynayanlar için şu anki bu oyunda bazı şeyler gözükmüyor, yapılmamış. Ee, oyunun yapımcıları betasını yaparken yüzde doksan dokuz ihtimalle oyunun oynanışına, grafiklerine, e, oyunun stiline odaklanmamızı istemiş. O yüzden de bazı şeyleri aktif etmediğini düşünüyorum ve bazı oyunculara da kolaylık olsun diye de bazı şeylerin aktif edildiğini düşünüyorum. Özellikle de dizilim sistemi ile ilgili. Ee, mesela lig sistemi falan açılmamış. Yani yapımcılar bizim ligle falan uğraşmamızı istemiyor. Kimyayla falan ilgilenmemizi de istemiyor. Nedeni ise oyunda zaten çok az takım var. yedi sekiz tane takım var. Zaten bunlar kadroya eklendikten sonra tamamen e, kimyası uyuştuğu için olacak. Çünkü takım sistemi yok. Mesela şöyle geleyim, markete geleyim. Takım sistemi yok. Şöyle. Takım sistemi yok. Lig sistemi de yok. O yüzden tamamı aynı olduğu için ne kimyayı neyle arttıracağız onu da bilemiyoruz. O yüzden de kimyayı falan takmamışlar burada. Neyse, çok fazla uzattım lafı. Antrenman aktarımı ise yüzde doksan dokuz olacak. Onu da şu şekil göstereyim. Ee, şöyle training dedikten sonra sol alt tarafta bir info bölümü var. Buna tıkladıktan sonra beşincisinde yazan şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bir oyuncunun eşyaları aktarılırsa eğitim seviyesi sıfırlanır. Yani bu demek oluyor ki oyunda antrenman aktarımı var. Ee, antrenman aktarıldıktan sonra oyuncunun antrenmanı sıfırlanır. Yani buna işaret. Peki nasıl yapılır diyecek olursanız arkadaşlar ve e, şu an videonun açıklamalar kısmına da bakabilirsiniz. yüzde yüz yazmış olacağım. Oyunda antrenman aktarımı varsa açıklamalar kısmında antrenman aktarımının olduğunu belirtirim. Eğer varsa da yüzde doksan dokuz bir link bırakırım. Antrenman aktarımı nasıl yapılır diye e, o videoya giderek izleyebilirsiniz. Şu an antrenman aktarımını gösterebileceğim hiçbir şey olmadığı için gösteremiyorum. Bu videoyu yirmi altı Eylül'den sonra izliyorsanız büyük bir ihtimal çekmiş olurum. Ee, söyleyeceklerim bu kadar da başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.